Küçük yaş için bateri nedir?
Küçükler biraz daha rahatlar. Bam güm bir girişiyorlar davula. Odak bayağı geniş bir alan olduğu için, sesler ilgi çekici olduğu için birbirine de benzemiyor sesler. Hepsi birbirinden farklı. Kick'e basıyor başka, onu ayağıyla basıyor. İşte ilk başta zaten ayağı çok kullanmıyorlar bu arada. Hani hep ellerle yapmaya çalışıyor ve ona da vurayım, ona da vurayım, ona da vurayım. Bu tamamen keşfetmenin bir dürtüsü. Ritim olması için belli bir şey odak var ve hani hep aynısını yaptığın zaman bir ritme dönüşüyor o olay. Mesela sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol zilta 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 kick ta, ona kick ekliyorsun, kick tak kick tak kick tak kick ta olmaya başlıyor mesela. Aa diyorsun ki evet bak ben bu ritmi birçok şarkıda duymuştum. Mesela bir telli enstrüman düşünün. Hani ses çıkartacağım diye uğraşıyorsun. Keman düşünün mesela ya da üflemeli herhangi bir enstrüman. İşte parmağımı tam kapattım mı, işte ses kaçtı mı, bozuk mu, şöyle mi böyle. Bunda öyle bir şey yok. Bam diye vuruyor. Direkt ses çıkıyor zaten otomatikman ve güçlü bir ses. Ya onu burada hissediyor.
Orada çalabiliyorum hissine mi kapılıyor acaba kişi?
Bedeninde hissediyor. E tabii çalabiliyorum hissine kapılması için sağ sol sağ sol yapması yeterli. Yani sağ sol yapabilen bir öğrenciye ben bir şarkı çaldırabiliyorum ve otomatikman öğrenci diyor ki ben dersten böyle aa ben bir şarkı çaldım diyerek çıkıyor. Yani gelişme hissini, tabii gelişme hissini yaşayarak çıkıyor.
Tabii yapabiliyorum hissi, evet. Burada önemli, belki onu konuşmalıyız.
Aynen keşfediyor. Zaten öğrenmenin temelinde keşfetme vardır.
Bateri için belli bir şu yaştan sonra başlanılmaz ya da bu yaştan önce başlanılmaz diyebileceğim bir aralık var mı?
Böyle bir sınırlama yok. İstediğiniz yaşta, istediğiniz enstrümana başlayabilirsiniz. Tabii ki çok küçük yaşta olması bir avantaj. İlerleyen dönemlerde gelişim olmaz mı? Öğrenme olmaz mı? Tabii ki olur. Önemli olan işin azmetme kısmı, azim, yani oradaki kararlılık. Evet ben bunu yapıyorum. Olmadı mı? Bir daha deniyorum. Olmadı mı? Bir daha deniyorum. Olmadı mı? Deniyorum. Aa evet. Yani kişide şu varsa, hani özgüven varsa temelinde, işte ben sorunların üstesinden gelebilirim. Ben çözebilirim bunu. Ben yeterli bir insanım. Kendi kendime yetebilirim. Ben ben olduğum için değerliyim. Hani özgüvenin temelleri varsa enstrüman konusunda da kişi başarısız olmuyor.
Başka bir şey soracağım. Normalde hani böyle bir şey vardır ya, böyle hani klişe, işte bir elinle vururken öbür elinle böyle böyle yap. Ben bateriyi hep yıllarca böyle algıladım ve bana inanılmaz karmaşık ve inanılmaz zor geldi. Şimdi bateri aslında böyle mi? Yoksa tek tek kodlandığında, yani işte el, kol, hani sonuçta tiyatroda bunu yapıyorduk. Hani belli bir teksti ezberlerken hani belli bir bedensel kodlamayla gidiyorduk ve bu çok kolay kodlanıyordu. Hani bateride de böyle mi yoksa ya bateri niyeyse benim hani belki benim gibi insanlar var diye bilmiyorum ama o büyüklüğü ve işte elim ayrı bir şey yapacak, öbür elim ayrı bir şey yapacak, ayağım ayrı bir şey yapacak hissi bana böyle inanılmaz zor ve karmaşık geliyor.
Kesinlikle.
Ha bir de bununla yapıp şarkı söyleyenler de var. Yani sen bir de bunlardan bir tanesisin bu tarafta.
Hani bu da bana ekstra zor geliyor. Hani onları <laughs> geçtim, bir de onun daha üst bir seviyesi gibi geliyor. Bunu nasıl açıklayacaksın?
Ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. Baştan kişiye işte bateriyi çalabilmem için sen bir gel bakayım, ben seni bir teste tabi tutayım. Bakayım şunu yapabiliyor musun? Bunu yapabiliyorsan bateri çalabilirsin gibi bir şey. Yani çocuk bunu orada yapamayabilir ya da birey bunu yapamayabilir. Aa, ben bateri çalamazmışım deyip
Zaten herhalde bir ders, bir deneme dersinde karar vermek belki de çok sıkıntılı bir şey. Çünkü o an psikolojin iyi olmayabilir.
ben karar vermiyorum orada. Bir ders yapıyorum. Sonra öğrenci kendisi karar veriyor. Ailesine söylüyorum. Gelmek isterseniz bu bizim ilk dersimizdi. Buyurun sonrasına devam edelim. Ben buradayım diyorum. Hani zamanı ayarlayın.
<laughs> Genelde geliyorlar.
Hayır, zaten geliyorlar. %90 geliyorlar. O dersi yaptıktan sonra çocuk o dersteki gelişim hissini yaşadı ya, o gelişim hissini yaşadı, keşfetmeyi yaşadı. Kimse onu yargılamadı hata yaptığı için. Kimse onu kınamadı, değerlendirmedi. Sadece bir deneyim yaşadı orada çocuk. Sonra diyor ki evet ya, ben bunu bir daha yaşamak istiyorum. Benim dersime gelmek isteyen herhangi bir çocuk bateriyi öğrenmeden gitmez. Mutlaka öğrenir. Boş zamanlarını değerlendirsin. İnternete çok takılıyor, takılmasın, faydalı bir iş yapsın diye buraya getirdik. Yani bir şeyin yerine doldurulacak bir şey değil. Müzik insanın temelinde olan, ruhunda olan bir şey ya. Müzik, spor, aşçılık, dans zaten ikisinin birleşimi. Ne bileyim, toprakla uğraşma, ekip biçme, bunlar bizim temelimizde olması gereken hasletler. Günümüz gereği bunları kaybetmiş olabiliriz. Öğrenci geliyor, çok ben derste görüyorum onu, çok şevkli, çok istekli. Ailesi bana diyor ki ya hocam işte eve davul da aldık da hiç çalmıyor. Çalmaz.
Neden?
Çalmaz çünkü çocuğun büyük bir vakti okulda geçiyor. Yani gününün büyük bir vakti okulda geçiyor.
Yorgun geliyor.
Okulun üstüne geliyor. Artık çocuk diyor ki ya ben birazcık kendimi salacağım ya diyor. Anladın mı? Salmak istiyor. Çünkü zaten okulda onun duygusal ihtiyaçları karşılanmıyor. Ve sen bu çocuktan bir de verim istiyorsun. Ödevlerini tamamen ya işte aman işte insanlar bir başımdan gitsin diyor ödevi. Ben kendimden biliyorum ya. Ben tembel bir öğrenci değildim. Çalıştığımı, okuduğumu anlıyordum ama ödev yapmaktan inanılmaz nefret ediyordum. Sınavlardan inanılmaz nefret ediyordum ve gerçekten bak bu kitap bu duygularımın hepsine tercüman oldu.
Peki o zaman
Müziğin beyin gelişimi üzerindeki etkisini anlatan bir çok faydalı bulduğum bir animasyon var. Yani onu bu videonun linkine mutlaka koyarım.
linkini bırakırsın.
Ona bir göz atın derim. Bir enstrüman öğrenirken aslında kişi çocuğun yürümeyi öğrenmesi gibi. Yani deniyor. Mesela ben bir ukulele aldık evimize ve ben telli enstrümanlara karşı çok böyle ön yargılıyım. Yani ben beceremiyorum ya kafasındaydım. Şimdi ukuleleyi aldım. Nasıl aldım ben de bilmiyorum. Yani kendime baget almaya gitmiştim. Ya bir baget alırken eşim de istiyor, şunu da alıvereyim falan gibi. Ukuleleyi aldık geldik. Evde duruyor.
Artık bilinçaltına işlemiş.
Ya biz bununla şarkı nasıl çalarız? İşte şu akor nasılmış, ritim nasılmış falan. Şimdi zaten müzik altyapım olduğu için elime aldım, aa tıngır tıngır bu muymuş ya şu muymuş. Aa ben aslında çalabiliyormuşum oldum. Bakın ben bunu 35 yaşında bunu keşfettim.
Yani aslında bir enstrüman kişiye şunu öğretiyor. Denemekten vazgeçme. Evet, üstüne git. Bak yapacaksın. Ha olmadı mı? Ne yüzden olmadı? Ne sebepten olmadı? Biraz ağır çekim, biraz yavaşlat. Ha şu sebepten mi olmadı? Ha bak şöyle tutmam gerekiyormuş. Şöyle vurmam gerekir sanırım. Yani hep aslında deniyor. Kişi kendi kendine deneye deneye de, bir çalan birisinden göre göre, deneye deneye de enstrümanı çok rahat öğretir. Ha birebir bir hocayla çalışmasında eğer hoca gerçek anlamda bir öğretmen ise çocuğun çok hızlı gelişmesine katkı sağlayabilir. Ama dediğim gibi aileler genelde bu konuyu hani bir hobi olarak gördüğü için, meslek olarak görmediği için, aynen, ha meslek olarak gene tamam, meslek olarak gene görmeyin.
Bir yere kadar gidiyor herhalde o zaman. Bir sezon gidiyor ya da iki sezon gidiyor.
Çünkü zaten bu çocuklar büyüyene kadar teknoloji o kadar hızlı gelişecek ki hani günümüz mesleklerinden eser bile kalmayacak.
Ki bizim zamanımızda öyle oldu.
Belki doktorluk da kalmayacak. Belki avukatlık kalmayacak. Belki ne bileyim işte taksicilik zaten kalmıyor. Çünkü artık bilgi endüstrisi dönemindeyiz. Endüstri 4.0 ve yapay zekalar her yeri sarmış durumda. Algoritmalar her yeri sarmış durumda. Tek geçerli meslek deneyim paylaşma arkadaşlar. Yani o da temelde öğretmenlik. Öğretmenliği gerçekten iyi yapmanız lazım. Gerçek öğretmen de kendinden daha iyi bir seviyede öğrenci yetiştirebilendir. Bilgisini her şeyiyle paylaşabilendir. Kendi eksiklerini bilen, ondan ders çıkartan ve aynı hatalara öğrencilerinin düşmemesini sağlayan öğretmendir. Öğrencilerin düşünmesini, kendilerinin keşfetmesini sağlayan ve kendi geri bildirimlerini kendilerini verebilmelerini sağlayan öğretmendir asıl öğretmen. Ama günümüz sistemi bu öğretmenlerin yetişmesine de izin vermiyor. O yüzden farkındalık yaratacağız. Bu konuda Özgür Bolat'ı gerçekten çok takdir ediyorum. Devamlı çalışıyor. Hatta bu süreç boyunca da işte bütün canlı yayınlarını neredeyse izledim ve kuluçka dönemindeyim diyor. Daha çok üretiyorum diyor. Ve ben gerçekten bu süreçte tek bir yaşadığım sıkıntı varsa o da üretmemenin bana vermiş olduğu sıkıntıdır. Ama gerçekten üretmeye karar verdim ve bu videolarla daha çok karşınızda olmak istiyorum.